Bir değil, yüz değil, bin yıllık tarihe bağlıyız. Bir değil, yüz değil, bin yıllık tarihe bağlıyız. Dalgalandı sancağımız, La ilahe illallah. Uyandı insanımız, şükür elhamdülillah. Dalgalandı sancağımız, La ilahe illallah. Uyandı insanımız, şükür elhamdülillah. Ne puta ne nefse Allah'a kulluk yaparım. Ne puta ne nefse Allah'a kulluk yaparım. Şahlandı imanımız, La ilahe illallah. Uyandı insanımız, şükür elhamdülillah. Şahlandı imanımız, La ilahe illallah. Uyandı insanımız, şükür elhamdülillah. Dalgalandı sancağımız, La ilahe illallah. Uyandı insanımız, şükür elhamdülillah. Dalgalandı sancağımız, La ilahe illallah. Uyandı insanımız, şükür elhamdülillah. Şahlandı imanımız, La ilahe illallah. Uyandı insanımız, şükür elhamdülillah dedik. Ta doksan ikilerden albümümüzden bir parçaydı. Sözü bestesi bana ait değil. Muammer Yıldız, Halamoğlu Muammer Yıldız'a ait bir parçaydı. Onlara da buradan selam olsun. İkinci bölüme başlıyoruz. Toparlanayım şöyle, nefes alayım. Ee, siz de mesajlarınızı iletmek istiyorsanız bu kardeşlerimize, bu din kardeşlerimize, Alman, Portekiz, Polonyalı, Mısırlı ama din kardeşimiz. Hani Erbakan hocamızın rahmetli, nur içinde yatsın, İslam Birliği şeyi, e, işte arzusu bugün burada mini bir şekilde de olsa gerçekleşiyor. İslam Birliği eşittir insan birliği. Yani İslam'dan kimse korkmaz. İslam dışındaki insanlara da huzur ancak İslam'ladır. Sohbetimize devam edeceğiz.